Derhal bana bir kafatası profesörü bul getir, ordinaryüs olsun, o kadar, hadi!
Şaban! Şaban! Ben Şaban'ım, Şaban!
Şabansın, gel öpeyim.
Şaban! Bak bu da kabul etti, Şaban!
Şabansın. Evladım Şa...
Orayı ha. Ölüyorum galiba.
Doktor geldi abi.
Oh! Ah! Ne vuruyorsun lan? Vurmasana lan! Şş, vurma dedik. Bak döveceğim ha! Ah! Eşol eşek!
Sakin ol bakayım. Sakin ol dedim. Sakin ol evladım.
Oh! Ne vuruyorsun lan?
Dur.
Kafa bu, Diyarbakır karpuzu mu eşol eşek?
Şey evladım, ben muayene ediyorum.
He?
Dur yapma, yapma.
Ne muayenesi lan?
Şey bak dinle beni.
Kırayım mı kafanı?
Al, al.
Yat ulan yere! Ha?
Şey, yapma.
Öldüreceğim ulan seni, öldüreceğim! Boğayım mı lan? Ne imdadı? Ne imdat? İmdat nereden? Bırakın lan beni! Bırakın! Profesörü öldüreceğim!
Hasta hasta değil bu. Domuz gibi. Numara yapıyor. Domuz gibi.
Ulan! Ulan ben seni gebertmeyeyim de kimi geberteyim? Alın götürün bunu odasına kilitleyin! Kapısında nöbet tutacaksınız! Dışarıdan içeri, içeriden dışarı sinek uçmayacak, o kadar!
Maya inek uçarsa...
Götürün dedim ulan!